Dıt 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 dıt. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Getir. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Ali.
O ne?
Ölü.
Ölmüş mü?
Evet.
Nasıl ölmüş?
Adı ne?
Dur. Durun bir bakalım, kamera kayıtlarından bakalım. Trafik kazasında ölmüş.
Allah rahmet eylesin o zaman.
Hatta sonra üzerine bir dağ yıkılmış.
Dağ mı yıkılmış?
Evet, kocaman.
Vay be, ne talihsizmiş be.
Baba adı ne?
Adı neymiş? Adı Mefta artık.
Ahmet'im ben
Sen öyle yapma.
Ahmet Yusuf böyle mi taşıyacaksın yoksa dı dı nı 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 dı dı dı.
Bırak şimdi onu. Dıt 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 dıt.
Ama başını döndürdü döndüre döndüre.
Geliyoruz, dağa çıkıyoruz.
Dağa mı?
Evet.
Ah, Mefta düştü yere.
Okudum onu işte.
Evet.
Ne? Hatta Mefta'nın çünkü kafası kopmuş.
Hadi bir Fatiha okuyayım bari. Hep bunlar Minecraft'lardan geliyor ama neyse. Hadi bir Fatiha okuyun da gömün bari.
Tamam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Amin. Gömün gitsin.
Tamam, görmeyeceğiz git. Hoppala. Taşı şunu. İnsanın kafası çıkmış.
<laughs>
Bu bir kırılmış. Hatta bacağı da.
Tamam, zaten üzerine dağ devrilmişti o tam kafası.
Her şey.
Zeynep ağzına kolye yaptı kafası. Hadi bakalım.
Ama görmemiş gerek.
Hadi böyle gömeceğiz.
Hadi.
Hayır hayır. Dur şuraya bir dikiş atayım.
Tamam.
Dıt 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 dıt.
Bıt. Gelin kusura bakmayın, benim dikişim böyle.
Tamam.
Bıt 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 bıt. Tamam.
Hadi bakalım gömün artık.
Hadi. Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Dur bir. Daha kazmamışlar ki. Dedik birisi ölmüş, kazın kazın diye. Yok. Hadi dur şöyle bir bırakalım, biz kazalım.
Mezarı da mı biz kazak diyorsun yani.
Evet.
Arkam.
O zaman ben gömmeyeceğiz şimdi.
Arkam.
Evet, mezarda biz kazacağız. Kafatasını da koyalım.
Kas kas kas. Of anam. Tamam. Şunu kal. Tamam, bitti. Şimdi gömelim. Bu da ölü.
Ne oldu?
Bu da ölü bir tane.
<laughs> Ölünün <laughs> şaftı kaymış yalnız, baksana. <laughs> Kolu bacağı yer değiştirmiş.
Evet. Hadi neyse gömelim.
Dur ayağını öyle ki.
Adama gömelim.
Aa,
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
ben
La ilahe illallah. Allahu Ekber. Sağ kitake billallah.
ayak ayakları da kırılmıştı.
Ayak tavitap. Rey tavet tat tat tat. <laughs>